bir. Sokrat ve Platon. Sokrates'in felsefesi, Platon'un düşüncelerini derinden etkilemiştir. Sokrates, yazılı eser bırakmamış, ancak diyaloglar yoluyla insanları sorgulamaya teşvik etmiştir. Platon'un eserlerinde Sokrates, genellikle bir karakter olarak yer alır ve Platon'un görüşlerini aktaran bir figür haline gelir. Platon'un Sokratik diyalogları, Sokrates'in yöntemlerini ve düşüncelerini anlamak için en önemli kaynaklardan biridir. Bu diyaloglarda Sokrates, karşılıklı konuşmalar yoluyla insanların bilgiye ulaşmasını sağlamaya çalışır. Platon'un gençlik dönemi eserleri Sokrates'in felsefesini en canlı şekilde yansıtan metinlerdir. Sokrates'in temel felsefi yaklaşımı, bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir anlayışına dayanır. Bu düşünce, Platon'un felsefesinin temel taşlarından biri haline gelmiştir. Platon'un Devlet gibi eserlerinde Sokrates'in diyalogları, adalet, erdem ve ideal toplum gibi konuları ele alır. Sokrates'in felsefi yöntemleri, özellikle Sokratik yöntem olarak bilinen sorgulama tekniği etrafında şekillenir. Bu yöntem, bireyin kendi bilgisizliğini fark etmesini sağlamak ve doğru bilgiye ulaşmasını teşvik etmek için kullanılır. İşte Sokrates'in temel felsefi yöntemleri. Birinci Sokratik diyalog, Sokrates, karşısındaki kişiye sürekli sorular sorarak onun düşüncelerini sorgulamasını sağlar. Bu süreç, kişinin kendi yanlışlarını fark etmesine ve daha doğru bilgilere ulaşmasına yardımcı olur. İkinci ironi, alaycı yaklaşım. Sokrates, karşısındaki kişinin bilgisizliğini ortaya çıkarmak için bazen alaycı bir dil kullanır. Bu yöntem, kişinin kendi hatalarını görmesini sağlamak için etkili bir araçtır. Üçüncü mayotik, doğurtma yöntemi. Sokrates, annesinin ebe olmasından ilham alarak, bilgiyi doğurtma yöntemini geliştirmiştir. Ona göre, insanlar bilgiyi dışarıdan öğrenmez, aksine zaten içlerinde bulunan bilgiyi hatırlarlar. Sokratik yöntem, bu bilgiyi ortaya çıkarmaya yardımcı olur. Sokratik yöntem, Sokrates'in felsefi sorgulamalarında kullandığı bir tekniktir ve mayotik, doğurtma yöntemi olarak da bilinir. Bu yöntem, bireyin kendi bilgisizliğini fark etmesini ve doğru bilgiye ulaşmasını sağlamayı amaçlar. İşte Sokratik yöntemin temel aşamaları.
Onu da götürenleri. Onu yapmış, onu yapmıştır da gene.
Birinci sorgulama ve tanımlama, konuyla ilgili mevcut bilgiler ele alınır ve belirli tanımlar yapılır.
Yine yapmış o
Bu tanımların her durumda geçerli olup olmadığı sorgulanır. İkinci yanlışları ortaya çıkarma, tanımların içindeki çelişkiler ve eksiklikler belirlenir. Bu süreç, kişinin yanlış sanılardan arınmasını sağlar. Üçüncü bilgisizliğin farkına varılması, kişi, tartışılan konuda aslında yeterli bilgiye sahip olmadığını fark eder. Bu aşama, yeni öğrenme sürecine hazırlık niteliğindedir. Dördüncü doğru bilgiye ulaşma, diyalog sürecinde doğru sorular sorularak bireyin içsel bilgileri ortaya çıkarılır. Bu bilgiler yeniden değerlendirilerek konuşma tamamlanır.
Keskin koyun yani.
Sokratik yöntem, eğitimde eleştirel düşünme ve analitik becerileri geliştirmek için kullanılan etkili bir öğretim tekniğidir.
Koy. Buraya aç o balkona koy dursun hayvan ya.
Bu yöntem, öğrencilerin kendi düşüncelerini sorgulamalarını ve daha derinlemesine anlamalarına yardımcı olur.
Ama onlar niyetlenmişti sana gene çalardılar kızım.
İşte eğitimde Sokratik yöntemin kullanımı. Birinci soru cevap diyalogları, öğretmenler, öğrencileri düşünmeye teşvik eden açık uçlu sorular sorar.
Öyle niyetlenmişti gene çalardı.
Bu süreç, öğrencilerin konuyu daha iyi kavramalarını sağlar. İkinci eleştirel düşünmeyi güçlendirme, öğrenciler, kendi görüşlerini savunurken mantıklı ve tutarlı argümanlar geliştirmeye yönlendirilir. Üçüncü öğrenciyi aktif hale getirme, geleneksel öğretim yöntemlerinden farklı olarak öğrenciler pasif bilgi alıcıları değil, aktif katılımcılar olur.
Dördüncü derinlemesine analiz, öğrenciler, yüzeysel bilgiden ziyade konunun temelini sorgulamaya yönlendirilir. Sekme iki. Sokratik yöntemi sınıf ortamında uygulamak için aşağıdaki adımları takip edebilirsin. Birinci düşündürücü sorular sor, öğrencileri konuyu derinlemesine düşünmeye teşvik eden açık uçlu sorular yönelt. Örneğin, adalet nedir, gibi temel kavramları sorgulamalarını sağlayan sorular sorabilirsin. İkinci tartışma ortamı yarat, öğrencilerin fikirlerini özgürce ifade edebileceği bir ortam oluştur. Onları birbirlerinin görüşlerini eleştirmeye değil, anlamaya yönlendir. Üçüncü yanıtları derinleştir, öğrencilerin verdikleri cevapları daha fazla sorgulamalarını sağlamak için ek sorular yönelt. Örneğin, bu görüşün hangi varsayımlara dayanıyor, gibi sorularla düşüncelerini genişletmelerine yardımcı olabilirsin. Dördüncü çelişkileri ortaya çıkar, öğrencilerin kendi düşüncelerindeki tutarsızlıkları fark etmelerini sağla. Bu, onların eleştirel düşünme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Beşinci sonuçları değerlendir, tartışmanın sonunda öğrencilerin ulaştıkları sonuçları birlikte değerlendirin. Bu süreç, onların öğrenme deneyimini pekiştirir. Sokrates, M üç yüz doksan dokuz yılında Atina'da dinsizlik ve gençlerin ahlakını bozmak suçlamalarıyla yargılanarak ölüm cezasına çarptırıldı.
삼십 도리에
Dönemin Atinalıları, onun sorgulayıcı ve eleştirel düşünceyi teşvik eden felsefesini tehdit olarak gördüler. Mahkemede kendini savunurken, suçlamaların temelsiz olduğunu ve aslında Atinalıları gerçek bilgiye ulaşmaya teşvik ettiğini belirtti. Sokrates'in savunması, Platon tarafından Sokrates'in Savunması adlı eserinde kaydedilmiştir. Mahkemede, kendisinin bilge olmadığını, ancak insanların bilgisizliğini ortaya çıkarmaya çalıştığını söyledi. Ölüm cezası yerine sürgün veya başka bir ceza talep etmesi beklenirken, Sokrates bunu reddetti ve hakikati savunmanın bedelini ödemeye hazır olduğunu ifade etti. Sonuç olarak, baldıran zehri içerek hayatına son verdi. Sokrates, yazılı eser bırakmamış bir filozoftur. Onun düşünceleri, öğrencisi Platon tarafından yazıya geçirilmiş ve diyaloglar şeklinde aktarılmıştır. Bu nedenle, Sokrates'e doğrudan ait kitaplar bulunmamaktadır.
haklı gören insan her şeyi, her şeyi bilirim diyor, her şeyi dünya bilmiş.
Ancak, onun felsefesini anlamak için aşağıdaki eserler önemli kaynaklardır.
Kimin ne yaptığını kim ne edeceğini
Sokrates'in savunması, Platon, Sokrates'in mahkemede yaptığı savunmayı anlatır.
bütün güzel.
Kriton, Platon, Sokrates'in ölüm cezasını kabul edişini ve adalet üzerine düşüncelerini ele alır.
Öyle onu yapan insanın ne kültürü var, ne var, ne var, ne.
Fedon, Platon, Sokrates'in ölümünden önce ruh ve ölümsüzlük üzerine yaptığı konuşmaları içerir. Devlet, Platon, Sokrates'in ideal toplum ve adalet üzerine görüşlerini içeren önemli bir eser. Kriton, antik Yunan filozofu Platon tarafından yazılmış bir diyalogdur. Bu eser Sokrates'in ölüm cezasına çarptırılmasının ardından, öğrencisi ve arkadaşı Kriton'un onu hapisten kaçmaya ikna etmeye çalışmasını konu alır. Kriton, Sokrates'e kaçması için fırsat olduğunu söyler, ancak Sokrates adalet ve yasalar karşısında dürüst kalmanın önemini vurgulayarak kaçmayı reddeder. Bu diyalog, hukuk, adalet ve bireyin devletle olan ilişkisi üzerine derin felsefi tartışmalar içerir. Sokrates, yasaların adaletsiz olduğunu düşünse bile, onlara uymanın bir yurttaşlık görevi olduğunu savunur. Kriton, Sokrates'in kaçmasını sağlamak için çeşitli argümanlar sunsa da, Sokrates erdemli bir yaşam sürmenin, sadece hayatta kalmaktan daha önemli olduğunu ifade eder. Sekme üç. Doğurtma yöntemi, mayotik, Sokrates'in geliştirdiği bir felsefi sorgulama tekniğidir.
왜 이렇게 호재가 그래?
Bu yöntem, bireyin zaten içinde var olan bilgiyi ortaya çıkarmasına yardımcı olmayı amaçlar.
Bak, ben onların her her türlü şeylerini anlıyorum.
Sokrates'e göre, insanlar doğuştan bilgiye sahiptir ancak bunu hatırlamak için doğru yönlendirmeye ihtiyaç duyarlar.
Demeye
Bu yöntemin temel aşamaları şunlardır. Birinci sorgulama başlangıcı Sokrates, karşısındaki kişiye temel bir kavram hakkında sorular sorarak onun düşüncelerini açığa çıkarmasını sağlar. İkinci yanlışları ortaya çıkarma kişinin verdiği cevaplar sorgulanarak içsel çelişkiler belirlenir. Üçüncü bilgisizliğin farkına varılması kişi, aslında konu hakkında yeterli bilgiye sahip olmadığını fark eder.
Dördüncü doğru bilgiye ulaşma. Sokrates, yönlendirici sorularla kişinin kendi içinde saklı olan bilgiyi ortaya çıkarmasına yardımcı olur. Kriton, Antik Yunan filozofu Platon tarafından yazılmış bir diyalogdur ve Sokrates'in ölüm cezasına çarptırılmasının ardından geçen olayları konu alır. Diyalogda, Sokrates'in öğrencisi ve arkadaşı Kriton, onu hapisten kaçmaya ikna etmeye çalışır. Kriton kaçmanın mümkün olduğunu ve Sokrates'in hayatını kurtarması gerektiğini savunur. Ancak Sokrates, adalet ve yasalar karşısında dürüst kalmanın önemini vurgulayarak kaçmayı reddeder. Diyalog boyunca Sokrates, yasaların adaletsiz olduğunu düşünse bile, onlara uymanın bir yurttaşlık görevi olduğunu savunur. Ona göre, bir kişi devletin yasalarına uymayı kabul etmişse, bu yasalar kendisine karşı işlediğinde de onlara bağlı kalmalıdır. Sokrates erdemli bir yaşam sürmenin, sadece hayatta kalmaktan daha önemli olduğunu ifade eder. Bu eser, hukuk, adalet ve bireyin devletle olan ilişkisi üzerine derin felsefi tartışmalar içerir ve Sokrates'in düşüncelerini anlamak için önemli bir kaynaktır. Eğer daha fazla detay öğre Sokrates'in savunması, Platon'un Sokrates'in Savunması adlı eserinde anlatılır. M üç yüz doksan dokuz yılında Atina'da dinsizlik ve gençleri ahlaksızlığa teşvik etmek suçlamalarıyla yargılanan Sokrates, mahkemede kendini cesurca savunmuştur. Savunmasında şu temel noktaları vurgulamıştır. Bilgisizliğin farkına varma, Sokrates, kendisinin bilge olmadığını, ancak insanların bilgisizliğini ortaya çıkarmaya çalıştığını belirtmiştir. Tanrılara inanç, Atinalıların tanrılarına inanmadığı iddiasını reddetmiş ve aslında Tanrı'nın kendisine sorgulama görevini verdiğini savunmuştur. Gençleri eğitme, gençleri yanlış yönlendirdiği suçlamasına karşı, onların düşünmelerini teşvik ettiğini ve gerçeği aramalarına yardımcı olduğunu söylemiştir. Ölüm korkusu, ölümden korkmadığını, çünkü erdemli bir yaşam sürmenin hayatta kalmaktan daha önemli olduğunu ifade etmiştir. Mahkeme sonunda Sokrates, baldıran zehri içerek idam edilmiştir. Ancak onun felsefi duruşu ve cesareti, düşünce özgürlüğü adına büyük bir miras bırakmıştır. Daha fazla bilgi için. Sekme dört. Sokratik diyalog, Sokrates'in felsefi sorgulama yöntemini temel alan bir tartışma biçimidir. Bu diyaloglar, genellikle bir konu hakkında derinlemesine düşünmeyi teşvik etmek için karşılıklı soru-cevap şeklinde ilerler. Sokrates, karşısındaki kişiye sürekli sorular sorarak onun kendi bilgisizliğini fark etmesini ve doğru bilgiye ulaşmasını sağlamaya çalışır. Bu diyalogların temel özellikleri şunlardır. Sorgulama ve çelişkileri ortaya çıkarma, Sokrates, karşısındaki kişinin düşüncelerindeki tutarsızlıkları belirleyerek onun daha doğru bir sonuca ulaşmasını sağlar. Bilginin doğrultulması, mayotik yöntem, Sokrates, insanların bilgiyi dışarıdan öğrenmek yerine, zaten içlerinde bulunan bilgiyi hatırlamalarına yardımcı olduğunu savunur. Eleştirel düşünmeyi güçlendirme, katılımcılar, kendi görüşlerini sorgularken mantıklı ve tutarlı argümanlar geliştirmeye yönlendirilir. Sokratik diyaloglar, Platon'un eserlerinde sıkça görülür ve günümüzde eğitim, hukuk ve felsefe alanlarında etkili bir öğretim tekniği olarak kullanılmaktadır. Daha fazla bilgi için buraya, H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü t r nokta wikipedia nokta org bölü iki bölü sokratik alt tire diyalog göz atabilirsin. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü t r. İroni, bir düşüncenin veya olayın tam tersini ifade ederek alaycı bir anlatım oluşturma tekniğidir. Genellikle eleştirel bir bakış açısı sunmak veya mizahi bir etki yaratmak için kullanılır. İroni, edebiyat, felsefe ve günlük konuşmalarda sıkça karşılaşılan bir anlatım biçimidir. Sokrates'in felsefesinde Sokratik ironi, onun diyaloglarında sıkça kullandığı bir yöntemdir. Sokrates, karşısındaki kişiye sorular sorarak onun bilgisizliğini fark etmesini sağlar. İlk başta kendisini bilgisiz gibi göstererek karşısındaki kişinin özgüvenini artırır, ancak daha sonra sorularıyla onun yanlışlarını ortaya çıkarır. Bu yöntem, kişinin kendi düşüncelerini sorgulamasına ve daha doğru bilgilere ulaşmasına yardımcı olur.
Platon'un Devlet adlı eseri, felsefe tarihinin en önemli metinlerinden biridir ve adalet, erdem ve ideal devlet düzeni üzerine derinlemesine bir inceleme sunar. Bu kitapta Platon toplumun nasıl yönetilmesi gerektiğini tartışırken, filozof kralların en iyi yöneticiler olduğunu savunur. Eserde, toplum üç ana sınıfa ayrılır. Yöneticiler, bilge filozoflar. Koruyucular, askerler ve güvenlik güçleri. Üreticiler, çiftçiler, zanaatkarlar ve işçiler. Platon, adaletin yalnızca bireyler arasında değil, devletin işleyişinde de nasıl bir rol oynadığını sorgular. Ayrıca, mağara alegorisi gibi ünlü felsefi kavramları bu kitapta ele alır. Eğer daha fazla bilgi edinmek istersen, buraya, H T T P S bin nokta com s h T T P S bin nokta com s h, Q Platon Devlet Kitap C dört B bir, göz atabilirsin. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz. Sekme beş. Platon'un mağara alegorisi veya mağara benzetmesi, ünlü Yunan filozofu Platon'un Devlet adlı eserinde sunduğu gerçeklik, bilgi, cehalet ve aydınlanma üzerine önemli bir felsefi benzetmedir. Bu alegori, Platon'un idealar kuramını ve insanlığın bilgiye ulaşma sürecindeki zorlukları anlatmak için kullanılır. Mağara alegorisinin temel unsurları. Bir mağaradaki mahkumlar bir grup insan, çocukluklarından beri bir mağarada zincirlenmiş durumdadır. Yüzleri mağaranın arka duvarına dönüktür ve başlarını çeviremezler. Sadece karşılarındaki duvarı görebilirler. İki ateş ve kuklacılar mahkumların arkasında yüksek bir duvar, duvarın arkasında ise bir ateş yanmaktadır. Ateşle mahkumlar arasında, ellerinde çeşitli figürler, kuklalar taşıyan insanlar, kuklacılar, geçmektedir. Üç gölgeler kuklacıların taşıdığı figürlerin gölgeleri, ateşin ışığıyla mağara duvarına yansır. Mahkumlar ömürleri boyunca bu gölgeleri görürler ve bu gölgelerin gerçeklik olduğuna inanırlar. Duvarlardan gelen yankıları da bu gölgelere ait sesler olarak algılarlar. Dört zinciri kıran mahkum bir gün mahkumlardan biri zincirlerinden kurtulur ve mağaranın dışına çıkar. İlk başta güneş ışığı gözlerini kamaştırır ve acı duyar. Ancak zamanla gözleri alışır ve dış dünyadaki gerçek nesneleri, ağaçları, hayvanları, insanları görür. Güneşi de her şeyin kaynağı olarak idrak eder. beş Geri dönüş ve anlaşılmama. Mağaradan çıkan kişi, bu yeni edindiği bilgiyle arkadaşlarını kurtarmak için mağaraya geri döner. Onlara dış dünyadaki gerçekleri anlatmaya çalışır, ama gözleri karanlığa tekrar alışamadığı için mağaranın içindeki gölgeleri seçmekte zorlanır ve beceriksiz görünür. Diğer mahkumlar ise onun anlattıklarına inanmazlar, hatta onu deli zannederler ve öldürmeye kalkışırlar. Çünkü onların tek gerçekliği, ömürleri boyunca gördükleri gölgelerdir. Alegorinin anlamları. Mağara insan zihninin sınırlılıklarını, içinde yaşadığımız duyusal dünyayı ve cehaleti temsil eder. Zincirler insanları gerçek bilgiye ulaşmaktan alıkoyan ön yargıları, inançları, alışkanlıkları ve toplumsal koşullanmaları simgeler. Gölgeler duyusal dünyadaki nesneleri, duyularımızla algıladığımız her şeyi ve yanılsamaları temsil eder. Bizim için gerçek gibi görünen, ancak aslında gerçeğin sadece birer yansıması olan şeylerdir. Ateş gerçeğin dolaylı bir kaynağıdır, ancak tam olarak gerçeğin kendisi değildir. Duyusal bilgiyi aydınlatan, fakat yanıltıcı olabilen şeyi ifade edebilir. Kuklacılar toplumu, iktidarı, medyayı veya insanlara neyin doğru neyin yanlış olduğunu empoze eden diğer otoriteleri temsil edebilir. Mağaradan çıkan mahkum, filozof felsefi sorgulama yoluyla gerçek bilgiye ulaşan, aydınlanan ve hakikati idrak eden kişidir. Platon'a göre bu kişi filozoftur. Dış dünya, güneş gerçekliğin kendisini, Platon'un felsefesindeki idealar dünyasını Ve en yüce iyi olan iyilik ideasını temsil eder. Güneş, bu iyilik ideasının bir metaforudur ve her şeyin kaynağı ve anlamı olarak görülür. Geri dönüş ve anlaşılmama gerçeği gören filozofun, bu bilgiyi diğerleriyle paylaşma çabasını ve bu çabanın genellikle toplum tarafından anlaşılmamasını, hatta reddedilmesini ifade eder. Platon, bu alegoriyle insanları duyusal dünyanın sınırlılıklarından kurtulup akıl yoluyla gerçek bilgiyi, idealara ulaşmaya teşvik eder. Aynı zamanda, cehaletin ne kadar köklü olabileceğini ve gerçeği kabul etmenin bazen ne kadar zorlayıcı olabileceğini vurgular. Sekme altı. Platon'un Devlet, Yunanca, Politeia, kitabı, Batı felsefesinin en etkili ve kapsamlı eserlerinden biridir. Bu kitap, sadece bir siyaset felsefesi eseri olmakla kalmaz, aynı zamanda metafizik, epistemoloji, etik, eğitim ve ruh bilim gibi felsefenin birçok alanını kapsayan derinlikli bir diyaloglar bütünüdür. Platon, bu eserde ideal bir devletin nasıl kurulabileceğini ve bu devletin temelini neyin oluşturduğunu Sokrates'i konuşturarak savunur. Devlet kitabının savunduğu temel fikirler ve amaçlar şunlardır. Bir adalet kitabın ana sorusu adalet nedir, sorusudur. Platon, adaleti hem bireyde hem de devlette arar. Ona göre, tıpkı insan ruhunun akıl, irade ve istek olmak üzere üç temel parçası olması gibi, devlette de üç sınıf olmalıdır: yöneticiler, filozof krallar aklı temsil ederler. Bilge ve erdemli, hakikati arayan, idealara ulaşmış filozoflar tarafından yönetilmelidirler. Platon'a göre devletin en önemli erdemi olan bilgelik bu sınıfta bulunur. Koruyucular, askerler iradeyi, cesareti temsil ederler. Devleti iç ve dış tehditlere karşı korurlar. Onların erdemi cesarettir. Üreticiler, çiftçiler, zanaatkarlar istekleri, iştahı temsil ederler. Toplumun maddi ihtiyaçlarını karşılarlar. Onların erdemi ölçülülüktür, kanaatkarlık. Platon'a göre adalet, bu üç sınıfın kendi görevlerini en iyi şekilde yerine getirmesi ve birbirlerinin işine karışmamasıyla sağlanır. Yani her bireyin ve her sınıfın doğasına uygun işi yapması ve böylece bir uyum içinde olması adalettir. iki İdeal devlet, Ütopya. Platon, mevcut devlet biçimlerinin, demokrasi, oligarşi, demokrasi, tiranlık, kusurlu olduğunu düşünür ve bunların yerine kusursuz bir devlet modeli sunar. Bu ideal devlet, felsefi ilkeler üzerine kurulmuş, rasyonel ve adil bir yapıya sahip olmalıdır. Bu, bir ütopyadır, yani mevcut olmayan, ancak ideal olarak var olması gereken bir toplum düzenidir. üç Filozof krallar yönetimi. Platon'un en radikal ve tartışmalı fikirlerinden biri, devletin filozoflar tarafından yönetilmesi gerektiği savunmasıdır. Ona göre, sadece hakikati bilen, erdemli ve bilgeliğe ulaşmış filozoflar, devleti en doğru ve adil şekilde yönetebilirler. Çünkü onlar, duyusal dünyanın yanılsamalarından sıyrılarak idealar alemindeki gerçekliğe ulaşmışlardır. Mağara alegorisinde olduğu gibi, dört eğitimin önemi. İdeal devletin inşasında ve sürdürülmesinde eğitimin merkezi bir rolü vardır. Platon, her sınıf için farklı, ancak belirli bir amaca hizmet eden kapsamlı bir eğitim sistemi önerir. Özellikle yöneticiler sınıfının, çok küçük yaşlardan itibaren felsefi eğitime tabi tutulmaları gerektiğini savunur. Bu eğitim, onların ruhlarını arındıracak, akıllarını geliştirecek ve idealar dünyasına yönlendirecektir. beş Ortak yaşam ve özel mülkiyetin reddi, koruyucular ve yöneticiler için Platon, ideal devletinde yöneticiler ve koruyucuların, kişisel çıkarların peşine düşmemesi için özel mülkiyete ve aileye sahip olmamaları gerektiğini savunur. Onlar, ortak bir yaşam sürmeli ve sadece devletin ve toplumun iyiliğini düşünmelidirler. Üreticiler sınıfı için ise bu yasaklar geçerli değildir. altı Ruhun üçlü yapısı. Platon, adaletin sadece devlette değil, bireyin ruhunda da bulunduğunu savunur. İnsan ruhunu akıl, logistikon bilgeliği ve yönetmeyi temsil eder. İrade yürek, thymoeides cesareti ve duygusal gücü temsil eder.
İştah arzu, epithymetikon temel bedensel ihtiyaçları ve arzuları temsil eder. Bireysel adalet, aklın iradeyi yönlendirmesi ve ikisinin birlikte iştahı kontrol etmesiyle sağlanır. Bu, ideal devletin yapısıyla bir paralellik gösterir. Kısacası, Platon Devlet kitabında adaletin temel olduğu, filozoflar tarafından yönetilen eğitimle şekillendirilmiş ve her sınıfın kendi işini yaptığı uyumlu bir toplum düzeni, ütopik bir devlet, savunur. Bu eser, sadece antik Yunan düşüncesinin değil, tüm Batı siyaset felsefesinin temel taşlarından biri olmuştur. Sekme sekiz. Sokrates, yazılı bir eser bırakmamış olmasına rağmen, öğrencisi Platon ve diğer takipçileri aracılığıyla felsefe tarihine ve günümüze derin ve kalıcı etkiler bırakmıştır. Onun düşünce ve yöntemleri, birçok alanda hala etkisini sürdürmektedir. İşte Sokrates felsefesinin günümüze etkileri. Birinci Sokratik yöntem, mayotik. Eleştirel düşünme. Sokrates'in sürekli soru sorma, sorgulama ve kavramları açıklığa kavuşturma yöntemi, mayotik, yani ebelik yöntemi, günümüz eğitiminde eleştirel düşünme becerilerinin geliştirilmesinde temel bir modeldir. Öğrencilerin ezberlemek yerine, derinlemesine düşünmelerini, varsayımlarını sorgulamalarını ve kendi sonuçlarına ulaşmalarını teşvik eder eğitim. Özellikle hukuk, tıp ve felsefe gibi alanlarda, Sokratik tartışma ve seminerler yaygın olarak kullanılmaktadır. Öğretmen, doğrudan bilgi vermek yerine, sorduğu sorularla öğrencinin kendi bilgisini doğurmasına yardımcı olur. Bu, aktif öğrenmeyi ve bilgiye sahiplenmeyi sağlar. Problem çözme ve karar verme. İş dünyasında ve günlük hayatta karmaşık sorunları analiz etmek ve bilinçli kararlar almak için Sokratik sorgulama teknikleri kullanılabilir. Varsayımları sorgulamak, farklı bakış açılarını değerlendirmek ve mantıksal tutarlılığı aramak, Sokrates'ten miras kalan önemli yaklaşımlardır. Kendini bilme kendini bil, Gnothi seauton, ilkesi, Sokrates felsefesinin temelidir. Bu ilke, kişisel gelişim, psikoloji ve felsefe terapi gibi alanlarda bireylerin kendi değerlerini, inançlarını ve motivasyonlarını anlamalarına yardımcı olur. İkinci ahlak felsefesi ve etik. Erdem bilgidir. Sokrates'in erdem bilgidir, erdemsizlik bilgisizliktir tezi, ahlak felsefesinin temelini atmıştır. Ona göre kimse bilerek kötülük yapmaz, kötülük, doğru bilginin eksikliğinden kaynaklanır. Bu görüş, günümüzde suç psikolojisi, eğitim ve ahlaki gelişim konularında hala tartışılmakta ve analiz edilmektedir. İnsan davranışlarının ardındaki motivasyonları anlamaya yönelik çabalara katkı sağlamıştır. Evrensel ahlak değerleri. Sokrates, göreceli ahlak anlayışına, sofistler gibi, karşı çıkarak, evrensel ve mutlak ahlaki değerlerin varlığını savundu. Bu yaklaşım günümüzdeki etik tartışmalarda, insan hakları, adalet ve evrensel değerler arayışında önemli bir zemin oluşturur. Mutluluk ve iyi yaşam. Sokrates için erdemli bir yaşam, aynı zamanda mutlu bir yaşamdır. Bu fikir, günümüz pozitif psikoloji ve yaşam felsefesi akımlarında iyi yaşam ve anlamlı bir yaşam arayışlarına ilham vermektedir. Üçüncü felsefenin insan merkezli olması. İnsan ve toplum üzerine odaklanma. Sokrates öncesi dönemde doğa felsefesi ağırlıktayken, Sokrates felsefenin odağını insana, ahlaka, erdeme ve toplumsal düzene çevirdi. Bu, modern felsefenin de insan, bilgi, değerler ve toplum üzerine yoğunlaşmasında önemli bir dönüm noktası oldu. Birey ve özgürlük. Sokrates, bireyin kendi düşüncesini sorgulamasını ve başkalarının dayatmalarına karşı çıkmasını savundu. İdam edilmeyi bile kendi doğrularından vazgeçmeye tercih etmesi, düşünce özgürlüğünün ve vicdanın öneminin güçlü bir sembolü olmuştur. Bu, insan hakları ve ifade özgürlüğü tartışmalarında hala bir referans noktasıdır. Dördüncü bilgi felsefesi, epistemoloji.
Şüphecilik ve sorgulama. Sokrates'in bir tek şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir sözü, felsefi şüpheciliğin ve bilginin sınırlarını kabul etmenin bir ifadesidir. Bu yaklaşım, bilimsel yöntemin ve sürekli araştırma, doğrulama ve yanlışlama süreçlerinin temelini atmıştır. Dogmatik düşünceye karşı duruşu, modern bilim ve felsefenin gelişiminde itici güç olmuştur. Tanımlama ve kavramsal netlik. Sokrates, ahlaki kavramların, adalet, cesaret, güzellik gibi, açık ve net bir şekilde tanımlanması gerektiğini vurguladı. Bu kavramsal açıklık arayışı, mantık, dil felsefesi ve analitik felsefenin gelişimine zemin hazırlamıştır. Beşinci. Demokrasi ve eleştirel yaklaşım. Demokrasiye eleştirel bakış. Sokrates, Atina demokrasisinin bazı yönlerini, özellikle de niteliksiz kişilerin yönetime gelme riskini eleştirdi. Bu eleştiriler, günümüz siyaset felsefesinde demokrasi modellerini ve vatandaşlık eğitimini tartışırken hala dikkate alınan önemli argümanlardır. O, cehaletle yönetilen bir geminin batacağını benzetmesiyle, eğitimin ve bilginin siyasal hayattaki önemini vurgulamıştır. Özetle, Sokrates'in felsefesi, sorgulayan, eleştiren, kendini ve dünyayı anlama çabası içinde olan bireyin prototipini yaratmıştır. Günümüzdeki eğitimden ahlak felsefesine, psikolojiden siyaset bilimine kadar birçok alanda onun fikirleri ve özellikle Sokratik yöntem, hala düşünmeye, tartışmaya ve bilgiye ulaşmaya yönelik en güçlü araçlardan biri olarak etkisini sürdürmektedir. Sekme dokuz. Sokrates, bireyin özgürlüğüne doğrudan özgürlük kelimesini kullanarak modern anlamda vurgu yapmamış olsa da, felsefesinin bütünü bireysel sorgulamanın, vicdanın ve içsel doğruluğun dış baskılara karşı üstünlüğünü savunarak dolaylı yoldan bireysel özgürlüğün temelini atmıştır. Onun öğretileri, bir kişinin kendini tanıması, aklını kullanması ve kendi ahlaki ilkelerine göre yaşaması gerektiği fikrini merkeze alır. Bu da, modern anlamda bireysel özgürlüğe giden yolun önemli bir parçasıdır. İşte Sokrates'in bireyin özgürlüğüne verdiği önemin temel noktaları. Birinci, kendini bilme ve akılsal özerklik. Sokrates'in ünlü kendini bil, gnothi seauton, ilkesi, bireyin dışarıdan dayatılan inançları sorgulamasını ve kendi iç dünyasını, değerlerini ve bilgisizliklerini keşfetmesini teşvik eder. Bu, gerçek özgürlüğün, kişinin kendi aklını kullanarak ve kendi doğrularına ulaşarak mümkün olabileceği fikrini barındırır. Başkalarının fikirlerini veya toplumun geleneklerini sorgulamadan kabul etmek yerine, bireyin kendi rasyonel yargısıyla hareket etmesi gerektiğini savunur. Bu bireysel düşünce ve muhakeme özgürlüğünün temelidir. İkinci, sorgulama ve eleştirel düşünce. Sokratik yöntem, yani sürekli soru sorma ve sorgulama, bireyin dogmatik inançlardan, önyargılardan ve yüzeysel bilgilerden kurtulmasını hedefler. Sokrates, insanları rahatsız edici sorularla yüzleştirerek, onların bildiklerini sandıkları şeylerin aslında ne kadar sağlam temellere dayandığını göstermeye çalışmıştır. Bu, bireyin zihinsel özgürlüğünü artırır, çünkü kişi, doğruları başkalarından almak yerine, kendi sorgulamalarıyla keşfeder. Toplumsal baskıya veya popüler görüşlere boyun eğmek yerine, aklın yolunu takip etmek, gerçek bir içsel özgürlüktür. Üçüncü, vicdanın üstünlüğü ve ahlaki bütünlük. Sokrates için en önemli şey, kişinin vicdanına ve ahlaki ilkelerine sadık kalmasıydı. Atina mahkemesinde yargılanırken, kendisine verilen idam cezasını bile, inançlarından ve felsefi misyonundan vazgeçmekten daha çok tercih etmiştir. O, devletimi terk etmek ya da felsefeyi bırakmak arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydım, ölümü seçerdim demiştir. Bu duruş, bireyin ahlaki bütünlüğünün ve vicdan özgürlüğünün, dışsal otorite ve hatta hayatta kalma arzusunun önüne geçebileceğini gösterir. Bu, modern anlamda sivil itaatsizliğin ve vicdani ret anlayışının felsefi kökenlerinden biridir.
Dördüncü, bilgisizliğin farkındalığı özgürleştirir. Sokrates'in bir tek şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir sözü, aslında bireyin entelektüel alçak gönüllülüğünü ve sürekli öğrenme arzusunu ifade eder. Bu farkındalık bireyi dogmatik olmaktan kurtarır ve yeni bilgilere, farklı bakış açılarına açık hale getirir. Bilginin peşinden koşma özgürlüğü ve yanılgılarını kabul edebilme yeteneği, bireyin kendini geliştirme ve dönüştürme potansiyelini artırır. Beşinci, düşünce özgürlüğünün sembolü. Sokrates'in yaşamı ve ölümü, düşünce özgürlüğünün ve ifade hürriyetinin en güçlü sembollerinden biri olmuştur. Atina devletinin kendisine yönelttiği gençleri yozlaştırmak ve devletin tanrılarına inanmamak suçlamalarına karşı savunması, bireyin kendi düşüncelerini açıkça ifade etme hakkını savunan bir duruştur. Onun ölüme mahkum edilmesi, toplumun farklı düşünenlere karşı toleranssızlığını gösterirken, aynı zamanda Sokrates'in kendi doğrularına olan sarsılmaz bağlılığını ve bu uğurda ölüme gitme cesaretini de ortaya koyar. Bu, sonraki çağlarda düşünce özgürlüğü için mücadele edenlere ilham vermiştir. Sonuç olarak, Sokrates, modern terimlerle özgürlük kavramını doğrudan tanımlamasa da bireyin kendi aklını kullanması, vicdanına sadık kalması ve toplumsal baskılara rağmen doğru bildiği yolda ilerlemesi gerektiğini öğreterek bireysel özgürlüğün, entelektüel bağımsızlığın ve ahlaki özerkliğin felsefi temelini atmıştır. Onun mirası, bireyin kendi hayatının sorumluluğunu alması ve aklıyla yolunu aydınlatması gerektiğini savunarak günümüzdeki bireysel haklar ve özgürlükler tartışmalarına hala ışık tutmaktadır. Sekyon. Sokrates, bireyin özgürlüğüne doğrudan özgürlük kelimesini kullanarak modern anlamda vurgu yapmamış olsa da, felsefesinin bütünü bireysel sorgulamanın, vicdanın ve içsel doğruluğun dış baskılara karşı üstünlüğünü savunarak dolaylı yoldan bireysel özgürlüğün temelini atmıştır. Onun öğretileri, bir kişinin kendini tanıması, aklını kullanması ve kendi ahlaki ilkelerine göre yaşaması gerektiği fikrini merkeze alır. Bu da, modern anlamda bireysel özgürlüğe giden yolun önemli bir parçasıdır. İşte Sokrates'in bireyin özgürlüğüne verdiği önemin temel noktaları. Birinci, kendini bilme ve akılsal özerklik. Sokrates'in ünlü kendini bil, gnothi seauton, ilkesi, bireyin dışarıdan dayatılan inançları sorgulamasını ve kendi iç dünyasını, değerlerini ve bilgisizliklerini keşfetmesini teşvik eder. Bu, gerçek özgürlüğün, kişinin kendi aklını kullanarak ve kendi doğrularına ulaşarak mümkün olabileceği fikrini barındırır. Başkalarının fikirlerini veya toplumun geleneklerini sorgulamadan kabul etmek yerine, bireyin kendi rasyonel yargısıyla hareket etmesi gerektiğini savunur. Bu bireysel düşünce ve muhakeme özgürlüğünün temelidir. İkinci, sorgulama ve eleştirel düşünce. Sokratik yöntem, yani sürekli soru sorma ve sorgulama, bireyin dogmatik inançlardan, önyargılardan ve yüzeysel bilgilerden kurtulmasını hedefler. Sokrates, insanları rahatsız edici sorularla yüzleştirerek, onların bildiklerini sandıkları şeylerin aslında ne kadar sağlam temellere dayandığını göstermeye çalışmıştır. Bu, bireyin zihinsel özgürlüğünü artırır, çünkü kişi, doğruları başkalarından almak yerine, kendi sorgulamalarıyla keşfeder. Toplumsal baskıya veya popüler görüşlere boyun eğmek yerine, aklın yolunu takip etmek, gerçek bir içsel özgürlüktür. Üçüncü, vicdanın üstünlüğü ve ahlaki bütünlük. Sokrates için en önemli şey, kişinin vicdanına ve ahlaki ilkelerine sadık kalmasıydı. Atina mahkemesinde yargılanırken, kendisine verilen idam cezasını bile, inançlarından ve felsefi misyonundan vazgeçmekten daha çok tercih etmiştir. O, devletimi terk etmek ya da felsefeyi bırakmak arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydım, ölümü seçerdim demiştir. Bu duruş, bireyin ahlaki bütünlüğünün ve vicdan özgürlüğünün, dışsal otorite ve hatta hayatta kalma arzusunun önüne geçebileceğini gösterir. Bu, modern anlamda sivil itaatsizliğin ve vicdani ret anlayışının felsefi kökenlerinden biridir. Dördüncü, bilgisizliğin farkındalığı özgürleştirir.
Sokrates'in bir tek şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir sözü, aslında bireyin entelektüel alçak gönüllülüğünü ve sürekli öğrenme arzusunu ifade eder. Bu farkındalık bireyi dogmatik olmaktan kurtarır ve yeni bilgilere, farklı bakış açılarına açık hale getirir. Bilginin peşinden koşma özgürlüğü ve yanılgılarını kabul edebilme yeteneği, bireyin kendini geliştirme ve dönüştürme potansiyelini artırır. Beşinci düşünce özgürlüğünün sembolü. Sokrates'in yaşamı ve ölümü, düşünce özgürlüğünün ve ifade hürriyetinin en güçlü sembollerinden biri olmuştur. Atina devletinin kendisine yönelttiği gençleri yozlaştırmak ve devletin tanrılarına inanmamak suçlamalarına karşı savunması, bireyin kendi düşüncelerini açıkça ifade etme hakkını savunan bir duruştur. Onun ölüme mahkum edilmesi, toplumun farklı düşünenlere karşı toleranssızlığını gösterirken, aynı zamanda Sokrates'in kendi doğrularına olan sarsılmaz bağlılığını ve bu uğurda ölüme gitme cesaretini de ortaya koyar. Bu, sonraki çağlarda düşünce özgürlüğü için mücadele edenlere ilham vermiştir. Sonuç olarak, Sokrates, modern terimlerle özgürlük kavramını doğrudan tanımlamasa da bireyin kendi aklını kullanması, vicdanına sadık kalması ve toplumsal baskılara rağmen doğru bildiği yolda ilerlemesi gerektiğini öğreterek bireysel özgürlüğün, entelektüel bağımsızlığın ve ahlaki özerkliğin felsefi temelini atmıştır. Onun mirası, bireyin kendi hayatının sorumluluğunu alması ve aklıyla yolunu aydınlatması gerektiğini savunarak günümüzdeki bireysel haklar ve özgürlükler tartışmalarına hala ışık tutmaktadır. Sokrates, bireyin özgürlüğüne doğrudan özgürlük kelimesini kullanarak modern anlamda vurgu yapmamış olsa da, felsefesinin bütünü bireysel sorgulamanın, vicdanın ve içsel doğruluğun dış baskılara karşı üstünlüğünü savunarak dolaylı yoldan bireysel özgürlüğün temelini atmıştır. Onun öğretileri, bir kişinin kendini tanıması, aklını kullanması ve kendi ahlaki ilkelerine göre yaşaması gerektiği fikrini merkeze alır. Bu da, modern anlamda bireysel özgürlüğe giden yolun önemli bir parçasıdır. İşte Sokrates'in bireyin özgürlüğüne verdiği önemin temel noktaları. Sekme on bir. Platon felsefesi özellikleri. Platon, Batı felsefesinin en etkili düşünürlerinden biridir ve felsefesini sistematik bir bütünlük içinde sunan ilk filozoflardan sayılır. Onun düşünceleri idealar kuramı etrafında şekillenir ve metafizik, bilgi, etik, siyaset ve sanat gibi birçok alanı kapsar. Birinci idealar kuramı, metafizik ve varlık anlayışı. Platon felsefesinin kalbi idealar kuramıdır. Bu kuramın temel özellikleri şunlardır. İki ayrı dünya. Platon, varlığı ikiye ayırır: duyular dünyası, görünüşler dünyası içinde yaşadığımız, duyularımızla algıladığımız, sürekli değişen, oluş ve bozuluşa tabi olan, gölgelerden ibaret olan dünya. Buradaki şeyler, ideaların eksik kopyalarıdır. Mağara alegorisindeki mağaranın içi bu dünyayı temsil eder. İdealar dünyası, gerçeklik dünyası duyularla algılanamayan, değişmez ezeli ve ebedi, akılla kavranabilen, mükemmel ve gerçek varlıkların, ideaların formların, bulunduğu dünya. Örneğin, duyular dünyasındaki tüm güzel nesnelerin kaynağı olan güzellik ideası bu dünyadadır. Mağara alegorisindeki mağaranın dışı bu dünyayı temsil eder. İdeaların özellikleri nesnel varlık idealar, bizim zihnimizde kurguladığımız şeyler değil, bağımsız ve nesnel bir varoluşa sahiptirler. Değişmezlik ve sonsuzluk idealar zaman ve mekandan bağımsızdır, doğmazlar ve yok olmazlar. Mükemmellik ve saf olma idealar, kendi türlerinin en mükemmel ve saf halidirler. Teklik belirli bir türdeki bütün tekil varlıkların kaynağında tek bir idea bulunur. Örneğin, tüm güzel şeylerin kaynağı tek bir güzellik ideasıdır. İdealar ve nesneler arasındaki ilişki duyular dünyasındaki nesneler, idealardan pay alarak, metheksiz veya ideaların birer kopyası, mimsiz olarak var olurlar. Bir masanın varlığı, masa ideasından pay almasına bağlıdır. En yüksek idea, iyi ideası idealar hiyerarşiktir ve en tepede her şeyin kaynağı, anlamı ve amacı olan iyi ideası bulunur. Bu, mağara alegorisindeki güneşi temsil eder ve diğer tüm ideaları aydınlatarak anlaşılır kılar. İkinci bilgi felsefesi, epistemoloji. Platon'un bilgi anlayışı, idealar kuramı ile doğrudan ilişkilidir.
Duyusal bilginin değersizliği. Duyular dünyası sürekli değiştiği için, bu dünya hakkında edinilen bilgi, doğa sanı, gerçek ve kesin bilgi, episteme, değildir. Sanılar göreceli ve yanıltıcıdır. Gerçek bilginin akılsal olması gerçek bilgi, ancak değişmez ve mükemmel olan idealar dünyasına yönelik akılsal çabayla elde edilir. Bu bilgi rasyoneldir. Anımsama, anamnesis. Platon'a göre ruh, bedene girmeden önce idealar dünyasında bulunmuş ve ideaları görmüştür. Bilgi edinme süreci, duyular dünyasındaki eksik nesneleri görerek, ruhun zaten bildiği ideaları anımsamasıdır bu, bilmek, hatırlamaktır şeklinde özetlenir. Diyalektik yöntem. Akılsal bilgiye ulaşmanın yolu diyalektiktir. Bu, kavramları sorgulama, analiz etme ve daha yüksek genellemelere ulaşma yöntemidir. Sokratik yöntemin geliştirilmiş hali. Üçüncü ruh anlayışı, antropoloji. Platon, ruh ve bedenin birbirinden ayrı olduğunu savunan dualist bir filozoftur.